Eminim fark etmişsinizdir. Ateşiniz çıktığında titremeyi durduramazsınız. Peki neden sıcak hissetmek sizi üşütür? İşte bilimin basit açıklaması. Vücudunuzu akıllı bir termostat gibi düşünün. Hastalandığınızda bağışıklık sisteminiz mikroplarla savaşmaya yardımcı olmak için ayar noktanızı yükseltir. Tıpkı evinizdeki ısıyı artırmak gibi. Ama vücudunuz hala normal sıcaklığındadır. Bu yüzden birden yeni ayar için kendinizi çok üşümüş hissedersiniz. Bu yüzden titremeye başlarsınız. Vücudunuz o yüksek ayar noktasına ulaşmak için ısınmaya çalışır. Bunu havadan daha soğuk bir havuza atlamak gibi düşünebilirsiniz. Alışana kadar üşürsünüz. Yani o titremeler mi? Onlar sadece vücudunuzun iyileşmenize yardımcı olmak için fazla mesai yapması. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.